Haftaya başlarken hepinizin duyduklarını biz de duymuştuk. Saraçhane'ye kayyım, Barolar Birliği'ne kayyım, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyım. Bir terör soruşturması ve bir suç örgütü soruşturması, yakıştırması ve iftirasıyla karşı karşıyayız. Gözaltıların dördüncü gününe girmiş durumdayız. Yarın sabah altı yirmi itibariyle başta Sayın Ekrem İmamoğlu, Murat Çalık, Emrah Şahan ve gözaltında bulunan arkadaşlarımızın hakim karşısında kararlarının verilmiş olması gerekiyor. Bu süreci çok yakından takip ediyoruz. İlk andan itibaren Saraçhane'deyiz. Burayı mağdur aileleri yaptığımız kısa iki ziyaret dışında bir dakika terk etmedik. Bir dakikada yalnız kalmadık. Yakından izliyorsunuz. Bugün de çok kıymetli Ali Babacan Sayın Genel Başkanımız, değerli heyetiyle birlikte Genel Başkan Yardımcıları, milletvekilleri, İstanbul İl Başkanı ile birlikte bir dayanışma ziyaretinde bulundular. Hem kendilerine süreçle ilgili bilgi verme hem de kendilerinin engin devlet deneyimlerinden yararlanma imkanı bulduk. Ben ziyaretleri için kendilerine müteşekkirim. Bugünler otoriter bir sistemin, bir tek adam rejiminin mi, demokrasinin mi savunulacağı, değişmeyen iktidarın hak vaki olana kadar bu koltukta kalacağım, ilelebet değil diyenlerin mi, yoksa ben kimi seçersem o yönetir diyenlerin mi başarılı olacağı bir süreçte toplum tarafını belli ediyor. Tüm siyasetçiler tarafını belli ediyorlar. Darbe dönemlerinde darbeler şüphesiz iktidara karşı yapılır. Partideki iktidar olarak ve İstanbul Büyükşehir'deki iktidar olarak burada iktidar biziz. Ama herkes döner muhalefetin gözünün içine bakar. Siz neredesiniz diye. Bu süreçte bizim dışımızdaki, bizim karşımızdaki Cumhur İttifakı dışında muhalefetten tek bir çatlak ses çıkmamasını. Kolay değil. Hırsızlıkla, yolsuzlukla, teröristlikle suçlanıyorsunuz. Burada gösterilen tüm siyasi partiler, tüm sivil toplum örgütleri, sendikalar, meslek örgütlerinin gösterdiği dayanışmaya bir kez daha Sayın Başbakan'ın, Sayın Genel Başkan'ın huzurunda teşekkür ediyorum ve sözü kendilerine bırakıyorum.
Değerli basın mensupları, aradan neredeyse tam üç yıl geçti. Yine Saraçhane'deyim. Yine bir haksızlık var, yine bir hukuksuzluk var ve bizim de yine itirazımız var. Arkadaşlarımızla beraber demokrasi için buradayız, hak ve özgürlükler için buradayız, adalet için buradayız. Gerçekten Türkiye'nin şu son bir yıllık süre içerisinde bazı konularda umutların yeşermeye başladığı bir dönemden geçiyorduk. Neydi bunlar? Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkilerinde acaba farklı bir dönem başlayabilir mi diye böyle ufak ufak umutlar yeşeriyordu. Suriye'de umutlar yeşeriyordu. Acaba rejim düştükten sonra yeni bir Suriye, daha adil bir Suriye olur mu diye. E, Türkiye için de terörsüz bir Türkiye ile ilgili umutlar yeşeriyordu. Ekonomide çok zor ve ağır bedelini milyonlarca vatandaşımızın ödediği bir ekonomik modelle acaba enflasyon düşer mi umutları yeşeriyordu. Tam da bu umutların yeşerdiği dönemde maalesef şu son bir hafta içinde olanlar ülkemizdeki o bütün umutları tekrar karartan İnsanlarımızın, özellikle gençlerimizin yarınlara olan güvenini tamamen yitirmesine sebep olan gelişmeler oldu. Evet, üzülüyoruz ama bir o kadar da kızıyoruz. Çünkü Türkiye çok büyük ve güzel bir ülke. Ama bu büyük ve güzel ülke gücünü nereden alacak? Meselenin tam da özünde bu var. Şu andaki iktidar diyor ki biz gücü tek elde topladık, işte böyle güçleneceğiz. Olmadı, olmuyor. iki bin on yedideki anayasa değişikliğinden bu yana tam sekiz yıl geçti. Türkiye sürekli güç kaybediyor. Çünkü arkadaşlar gerçekten güçlü bir ülke gücünü hukuktan alır. Gücünü kural bazlı yönetimden alır. Gücünü adaletten alır. Gücünü güçlü kurumlardan alır. Bir ülkede güçlü kurumlar varsa o ülke güçlüdür. O ülkenin yargısı güçlüyse, bağımsız ve tarafsız çalışıyorsa ülke güçlüdür. O ülkenin ekonomik kurumları, özellikle Merkez Bankası gibi, B D D K gibi kurumları gerçekten bağımsızsa o ülke güçlüdür. Şu anda ülkemizde maalesef demokrasi zayıfladı, ekonomi zayıfladı ve şu anda içinde bulunduğumuz bir haftanın sosyal ve ekonomik maliyetlerine şöyle bir bakacak olacak olursak gerçekten sosyal maliyeti özellikle çok iç parçalayıcı noktada. Görüyoruz gençlerimiz yollarda, gençlerimiz sokaklarda, gençlerimiz meydanlarda. Niye biliyor musunuz? Çünkü acaba Türkiye bir gün demokrasiye ulaşır mı diye bir beklentileri vardı. Bu hafta olanlar o gençlerimizin ümidini, beklentilerini tamamen kıracak gelişmeler. Gençlerimiz onun için meydanlarda. Bu ülke için meydanlarda, bu ülkenin yarınları için meydanlarda. Tabii meydanlardan, sokaklardan bahsedince burada ben özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'na da bir mesaj iletmek istiyorum. Hiç kimseyi, özellikle de gençlerimizi provoke edici, meydanları daha da farklı bir noktaya getirici ne bir üslup, ne bir tavır, ne de bir karar içerisinde olmasın. Demokrasilerde protesto hakkı en temel insan hakkıdır. Protestonun yolu vardır, yöntemi vardır, kendi hukuku vardır. Ama hukuk içerisinde protesto demokrasilerde en temel haktır. Burada tabii gençlerimize de özellikle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Haklıyken haksız yere düşecek davranışlardan, hareketlerden de uzak dursunlar. Özellikle bu kalabalıkları fırsat bilen, kalabalıkları kendileri için bir oyun alanı haline getirmek isteyen kötü niyetli insanlar da olabilir sağda solda. Onlara da dikkat etmek lazım. Medeni bir şekilde şiddete kaçmadan protesto hakkı sonuna kadar kullanılmalıdır Türkiye'de. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, evet, hiç kimse kanunlar karşısında ya da yargı karşısında dokunulmaz değildir, olmamalıdır. Türkiye'de de kamu yönetiminde, belediyelerde varsa hatalar, varsa yanlışlar, bunun hesap yeri tarafsız ve bağımsız mahkemelerdir. Tarafsız ve bağımsız yargıdır. Özellikle altını çize çize söylüyorum. Yani bağımsız olması yetmiyor, bir de tarafsız çalışması gerekiyor. Çünkü durumdan vazife çıkarıp hiç kimse bir şey demediği halde kendiliğinden taraflı hareket edenler de olabiliyor şu andaki ülkedeki sistemde maalesef. Dolayısıyla herkesin şeffaflık ilkesine ve hesap verebilirlik ilkesine göre çalışması ve günü geldiğinde de hesap vermeye hazır olması lazım. Ancak Türkiye'de şu anda yürütülen süreç, hükümetin, iktidarın oluşturduğu bir baskı ikliminin ve uyguladığı operasyonların sadece bir uzantısı. Şu andaki görüntü bu. Türkiye'de sivil toplum baskı altında mı? Baskı altında. İş dünyası baskı altında mı? Baskı altında. Gördük TÜSİAD'la ilgili yapılanları. Ya ülkedeki gerçekleri söylediler diye vay şöyle yaptınız, vay böyle yaptınız diye hemen TÜSİAD'ın en üst iki düzey yöneticisini aldılar, ifadeye çağırdılar polis eşliğinde. Bu ne demek? Konuşmayın, kafamı bozarsanız düşeceğiniz durum budur demek.
Bütün iş dünyasına ayar vermek demek. Sivil topluma bir kişiyi içeride tutuyorlar, tüm sivil topluma ayar veriyorlar. Siyasi partiler üzerindeki baskılar, belediyeler üzerindeki baskılar, sanat camiası üzerindeki baskılar. Gerçekten bunlar kabul edilebilir şeyler değil arkadaşlar. Ama bu iklim, bu baskı iklimi kolayca aşılabilir. Yeter ki Türkiye'de demokrasiye inanalım, demokrasiye inancımızı asla kaybetmeyelim. Şu anda yargıya bakıyoruz. Türkiye'de yargı iki ayrı yargı haline geldi. İktidardan tarafaysanız, iktidarsanız başka bir yargı bakıyor size. Yok muhalefetteyseniz başka bir yargı bakıyor. Aynı konular, aynı iddialar. İktidar belediyeler için farklı bir şekilde yürüyor. Muhalefet belediyeler için farklı bir şekilde yürüyor. Böyle bir şey olmaz. Muhalefet iktidar ayırt etmeden, merkezi yönetim, yerel yönetim ayırt etmeden hukuk herkes için hukuktur. Kanun herkes için kanundur. Ve gerçekten bu büyük ve güzel ülke temiz bir şekilde yönetilmeye layıktır. Ve inşallah o noktaya da gelecektir. Ben tekrar buradan Sayın Genel Başkan huzurunda tüm C H P camiasına geçmiş olsun dileklerimi özellikle iletmek istiyorum. Burada Sayın İmamoğlu'nun gözaltı uygulaması, sabahın altında evinden götürülmesi usulde çok ciddi hatalar vardır. Milyonlarca insanın desteğiyle seçilmiş bir belediye başkanından bahsediyoruz. Sadece bir kişi değil bu. Milyonlarca insanın iradesinin temsili vardır. Usulüne uygun farklı bir şekilde de bu yargı süreçleri olabilir. Fakat bu usule bizim itirazımız var. İki, Türkiye'de ana muhalefet partisi eğer saatlerle ifade edilen bir kayyum korkusu yaşadıysa, yaşıyorsa bu demokrasimizin en büyük ayıbıdır. Böyle bir şey kabul edilmez. Evet, kayyum uygulaması siyasi partiler yasasında vardır ama onun ruhu başkadır. Bir ana muhalefet partisine uygulanacak bir durum değildir bu. Yani bu korkuyu ana muhalefet partisine yaşatmak, olağanüstü kurultay kararı aldırmak da gerçekten Türkiye'de hem yargının hem de demokrasimizin geldiği noktayla alakalı büyük bir ayıptır, demokrasi ayıbıdır. İnşallah Türkiye bu ayıplı durumdan kurtulacaktır. Bizim umudumuz büyük. Yeter ki demokrasiye sahip çıkalım. Her akşam görüyoruz. Türkiye'nin her ilinde görmeye başladık. Çok şükür milletimiz demokrasisine sahip çıkmak için sokaklarda, meydanlarda. Milletimiz hukuka, adalete sahip çıkmak için meydanlarda ve bu milletçe demokrasiden ve hukuktan yana ortaya konulan sağlam duruşun inşallah er ya da geç sonuç vereceğine inanıyorum. Tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sizlere de katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Başbakan Yardımcımıza, Sayın Genel Başkanımıza.
Sayın Babacan'a bir sorum vardı. Efendim, şimdi ekonomik etkilerinden de bahsettik. Şimdi toplumsal, hukuksal, ekonomik diyoruz. Geçen hafta borsada bazı yansımalar oldu. Ekrem İmamoğlu'nun adliyeye sevk edilmesi, tutuklanması ya da tutuklanmaması halinde pazartesi günü Türkiye ekonomisi nasıl bir ortama uyanmış olur?
Şu ana kadar baktığımızda Türkiye bu işin hem siyasi hem de ekonomik maliyeti çok çok yüksek oldu gerçekten. İster şirketlerin değerlerine bakın, isterseniz kura bakın, isterseniz faizlere bakın. Çok büyük bir bedel ödedi ülke. Ve son iki yıldır uygulanan ve milyonlarca insanın bedel ödediği bir ekonomik model bir günde çöpe atıldı. Bunca KOBİ'lerin, bunca esnafın, çiftçinin ödediği yüksek faiz, emeklerimizin, asgari ücretlerimizin sabredin, fedakarlık edin talebiyle katlandıkları yoksulluk, fitreye muhtaç bir asgari ücretli, fitreye muhtaç bir emeklinin Türkiye'de artık varoluşu, tüm bunlar büyük bir maliyet.
Ve bütün bu çekilen maliyet neydi? Bekleyin, bekleyin işler düzelecek. İnsanlar bu büyük maliyetin altında ezildi. Çiftçimiz, esnafımız, bütün vatandaşlarımız ezildi. Ama sonunda da yanlış kararlarla o gücün tek elde toplanıp kendisinden olmayanlara, karşıtlara uyguladığı bu antidemokratik modelle maalesef o ekonomik bedel de araya girdi. Yani hem iki yıldır insanlar acı çekti, ızdırap çekti. Bir de bir günde, iki günde, üç günde ki üç gün yaşadık daha. Gerisi ne olur bilmem. Bu finansal piyasalar pek çok farklı gerekçelerle hareket edebilir. Ben uzun yıllar biliyorsunuz on bir yıldır bu işlerin başındaydım. Dolayısıyla önemli olan burada güvendir, güven. Güven her şeyin başıdır. Ama güven dediğimizde nedir? Hukuki güvenlik. Hukuk güvenliği işin başındadır. Bir ülkenin öngörülebilir olması işin başındadır. Güçlü kurumların olduğu ülke öngörülebilir olur ama gücün tek elde toplandığı bir ülke öngörülemez bir ülkedir. İşte yılların birikimini bir anda kaybedebilirsiniz. Yatırımcılar beş yıl on yıl emek harcar, sonra bir bakarlar bir günde bütün yatırımlar araya gitmiş. Onun için kural bazlı yönetim, kurumların güçlü olduğu bir ülke ve öngörülebilir bir ülke ancak tam demokrasiyle mümkün olur. Ancak parlamenter sistemde mümkün olur. Güçler ayrımının olduğu ve yargının bağımsız tarafsız güçlü olduğu ama meclisin güçlü olduğu, meclisin çok önemli bir istişare, karar alma, yasa yapma ve aynı zamanda denetleme mekanizması olarak çalıştığı, hükümetin de yürütme organında her zaman şeffaf ve hesap vermeye açık olduğu bir yöntemle, bir sistemle ancak Türkiye ayağa kalkar. Biz de zaten bunun mücadelesini veriyoruz.
Soruları ben sonra cevaplayacağım. Bir sonraki ziyaretten sonra Sayın Başbakan'a saygısız olmaz.
Evet. Peki. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Deva geliyor.